Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Canım Annem dizisinin doksan sekizinci bölümünden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Gündelik dizi Canım Annem dizisi T V sekizde yayımlanan muhteşem, en sevilen, en bakımlı dizilerden biri oldu. Ve sizler için ben de bu diziden yepyeni görüntüleri bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Sizlerin de çok sevdiği Canım Annem dizisinin en güzel karelerini sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Canım Annem dizisinden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.